Mahkemeye erişim hakkının en önemli unsurlarından biri yargı kararlarının etkili bir şekilde yerine getirilmesidir. Zira aksi durumda mahkemeye erişilmiş ve yargılama yapılmış olması anlamsız hale gelir. Netice olarak adalet, bağımsız ve tarafsız yargı tarafından verilen hakkaniyete uygun kararların hakkıyla icrasını gerektirmektedir. Bir ülkede yargıya yönelik toplumsal güvenin sağlanması ve sürdürülmesi, adaletin bu üç unsurunun hayata geçirilmesine bağlıdır. Gerçekten de bu üç unsur hayata geçirildiğinde adil yargılanma hakkıyla ilgili birçok sorun da ortadan kalkacaktır. Bu önemlidir çünkü Anayasa Mahkemesi'nin verdiği ihlal kararlarının yarıdan fazlası adil yargılanma hakkına ilişkindir. %52,1 oranında adil yargılanma hakkının ihlal edildiğini görüyoruz. Bu da adil yargılanmayla ilgili önemli bir mesele olduğunu ve bu meselenin çözülmesi gerektiğini bize söylüyor. Sayın Cumhurbaşkanım, Anayasa Mahkemesi'nin bilindiği gibi temel görevi günümüzde adaletin ete kemiğe bürünmüş hallerinden biri olan temel hak ve özgürlükleri korumaktır. Böyle olduğu için biraz sonra buraya gelip yemin edecek üyemiz ve daha önce bütün üyelerimiz anayasayı ve temel hak ve özgürlükleri koruyacağımıza dair ant içiyoruz. Memnuniyetle belirtmek isterim ki Anayasa Mahkemesi gerek norm denetiminde gerekse bireysel başvuruda bir yandan artan iş yüküyle mücadele etmekte, diğer yandan da hak eksenli kararlar vermeye devam etmektedir. Mahkememiz salgın sürecinde de gerekli tedbirleri almak suretiyle uygun yöntemlerle çalışmalarını sürdürmektedir. Şunu da ifade etmem gerekir ki bireysel başvuruyu başarıyla uygulayan hiçbir ülkede bizde olduğu kadar başvuru yapılmamaktadır. Mahkememize sadece 2019 yılında 43 bin civarında bireysel başvuru yapılmıştır. Ve mahkememiz bu başvuruların yaklaşık 40 binini sonuçlandırmıştır. Daha doğrusu yapılan başvuruların değil ama verdiği kararların sayısı 40 bin civarındadır. Bu şu anlama gelmektedir. Son 2 yılda mahkememiz yapılan bireysel başvuruları karşılama oranı bakımından çok ciddi bir seviye kat etmiştir. Ve bu oran %93 düzeyindedir. Tabii bu çok önemli ve iyi bir performans ama biz bunu yeterli görmüyoruz. Bizim hedefimiz en azından yıl içerisinde gelen başvuru kadar başvuruyu karara bağlamaktır. Bu vesileyle her türlü zorluğa rağmen fedakarca çalışan tüm mesai arkadaşlarıma katkılarından dolayı teşekkür ediyorum.